Arkadaşlar şimdi yoğuşmalı kombi ama tam yoğuşmalı kombi bu kombi. Yarı yoğuşmalılarda bir yarı yoğuşmalı dedik e, geldiğimiz zaman onu da çekerim. Şimdi tam yoğuşmalı kombinin amacı dediğimiz gibi her zaman için çevre dostudur. Burada Vaillant EcoTec kombimiz. Şimdi tam yoğuşmalı kombi Premix diye geçer. Premix kondens. Kondens yoğuşmadır. Premix de ortak karışım demektir. Bakın gaz valfimiz burada. Bu da fanımız. Normal kombiler ve yarı yoğuşmalı kombiler yanan gazı atar. Bu premix kombiler ise gaz ve havayı sıkıştırır. Bu gaz valfinde ayar yapamazsınız. Mesela normal kombilerde belki bir düşürebilirsiniz, yükseltebilirsiniz. Normalde gaz ayarıyla oynanmaz ama onlarda mekanik bir gaz ayarı vardır ama bunda yoktur gördüğünüz gibi. Bu fanın çekme hızına göre gaz valfinin diyaframını açar. Burada da mesela üç çeşit bir yanma haznesi vardır. Biri budur. İçinde bir boru vardır. üç yüz altmış derece yanar. Şu dış duvarlara vurarak baca, baca gazı, burada baca gazın ısısı düşürülür ve belli miktar suya dönüşür. Şu arkada, en arkada gördüğünüz şu parmağım tam ucunda siyah yer, oradan da suyu atar. Yukarıdan da buradan fandan verir. Fan, fan çıkışı yani e, bacanın çıkışı burası. Premix yoğuşmada gaz ve havayı sıkıştırarak üfler. Yoğuşma gideri tıkanırsa, şurada mesela yoğuşma gideri, bu tıkanırsa baca arızası verir kombi, çünkü devrini okuyamaz, fan devrini. Fan hızını okuyarak fanın çalıştığını algılar yoğuşmalı kombi. Şimdi bunlarda dediğimiz gibi bir böyle yanma var, bir de Baymak İ D E vardır, bir de demir döküm Atromix. Onlar da yukarıdan yakar. Bu eski katalitik soba gibi seramik vardır üstünde. Bir de Ferroli'nin e-konsepti vardır. O da böyle yukarıdan böyle aşağı doğru yakar. Bir de Buderus'un G B yüz on iki büyük kazanları. Onlar da yukarı doğru yakar. Bir de Ferroli'de e, Blue diye bir şey var. O da böyle yarı kubbe gibi bir şey var. Hani nasıl tarif edeyim? Şöyle bir şey düşünün. Bu böyle yanıyor. Boru şeklinde değil de bu şekilde. Yani üç yüz altmış derece yanar burada mesela boru şeklinde. Bacanın atık gaz işte bu duvara vurduğu zaman eşanjörün o aralarından girip oradan ısısı düşürülür. Çevre dostu olmasının nedeni budur. Zaten bu Paris İklim Anlaşması falan dediğimiz Kyoto Anlaşması bunlardan dolayı zaten normal kombin üretim bitmiştir.